Merhaba, Portakal Ağacı'nda bugün kır çiçeklerinden bir bahar sepeti yapacağız. Çiçeklerimiz neler? Papatyalarımız var, Hüsnü Yusuflarımız var, statisimiz var. Statis aslında daha çok kuru çiçek aranjmanlarında kullanılıyor ama bizim bahar buketine çok yakışacağını düşünüyoruz. Elbette yeşilliklerimiz var. Bunun için önce sevdiğimiz boyutlarda bir sepet alıyoruz. Sepetimizin içine e, çiçeğimizin sularının akmaması için jelatin yerleştireceğiz. Ben bunu daha önce sepetin boyutlarında kesmiştim. Jelatinimizi yerleştirdikten sonra çiçekçimizden alacağımız süngerimizi, ıslak süngerimizi içine yerleştiriyoruz. Jelatinimizin fazla gelen kısımlarını kesiyoruz. Daha sonra ilk önce papatyalardan başlıyoruz. Papatyaların kalın kısımlarını ben daha sonra diğer bitkilerimde kompost olarak kullanmak üzere bir yerde ayıracağım. En alttaki yaprakları da çabuk çürümeyi engellemesi için ayırıyorum. Aynı şekilde ayırmaya devam. Sizin de eğer bahçede mini kendinize ait bir alanınız ya da balkonunuzda baktığınız bitkileriniz varsa toprağı gübrelemek adına evdeki artık sebzeleri, bu meyve sebzelerin kabukları da olur ve yine böyle aldığınız çiçeklerin kök ve yaprak kısımları da olur. Bir yerde toplayarak oldukça kıymetli bir kompost yapabilirsiniz. Papatyaların dalları çok narin olduğu için fazla bastırmamaya özen gösteriyorum. Ama eğer daha kalın dallı bir çiçeğimiz olsaydı daha da içe sokabilirdik. Arada sepetinizi çevirirseniz orantılı bir şekilde yapmanız daha da kolaylaşır. Şimdi papatyaları biraz ara verip Hüsnü Yusuf'lara geçeceğim. Onların da aynı şekilde yapraklarını ayırıyorum.
Şimdi koyu kırmızı Hüsnü Yusuflar devam edelim. Eğer kısa gelen çiçekleriniz varsa bunları bir kenara ayırın. Başucunuzda mini kaseler içerisinde, minik bardaklar içerisinde küçük küçük aranjmanlar yapabilirsiniz. Atmayın onları da. Çiçeğin ismi Hüsnü Yusuf, güzelliğiyle ünlü Hazreti Yusuf'un ismini almış. Gerçekten de çok güzeller. Kenarlar size boş gelebilir ama o çok sorun değil. Çünkü ben dış kenarları zaten yeşilliklerle kapatmayı düşünüyorum. Çok güzel bir fuşyamız var burada. Şimdi aralardaki boşlukları statislerle dolduracağım. Statisleri bu dönemde kullanmayı çok seviyorum. Çünkü tam bahar ve yaz aylarında açan bir bitki. Beyaz dışında lavantası ve çok tatlı bir mor rengi de var. Bir diğer güzel tarafları dalları kalın olduğu için papatyalar kadar korkmadan rahatça süngere bastırabiliyorsunuz. Yine çevirelim. Şimdi kenarlardaki boşlukları yeşilliklerimizle dolduralım. Şimdi sanki papatyaların bir kısmı taşıyormuş gibi bir etki oluşturmak için bir kısmını iyice dışarıdan takacağım. Sepetimizi hazırladık. Şimdi artık ya arkadaşınıza ya annenize, bence en çok da kendinize hediye edebilirsiniz.